Selamun aleyküm dostlar.
Selamun aleyküm, ben Gazi Osman Paşa'dan İsmet.
Hep çekmeden, para yatırmadan oyuna. Bakalım ilerleyebileceğiz mi? Onu test edeyim dedim. Dün de ay ışığı vardı. Ee, biraz ay ışığı define sandığı kastım. Bugün de beraber onları açalım diyorum. Bir de şurada e, coinlerimiz var. Gold coin, işte silver coin falan. Onları da beraber bir açalım diyorum. Bugün de öyle bir video olsun. Babalar. Bakalım şansımıza ne var. Bizde de tabi şans yok da.
Artık itin taştan yıldığı gibi yıldım ben vallahi.
Puh, şansıma tüküreyim gibisinden. Bakalım ne çıkacak. Şuradan ay ışığından başlayalım. Şöyle birer tane bölelim. Evet, doksan bir tane varmıştı toplam elimizde.
Oh! Oh! Maşallah!
Şuradan da bilgimizi açalım abi.